Merhaba dostlar. Fethi. Şu an çiğ kaju bitirdin mi? Çiğ kaju ve çiğ fındık yedi bağırsaklar için. Hatmi çiçeği içti. Dağ kekiği toplamıştık biz yazın değil mi Fethi? Onu içti. Balla karıştırıyorum. Şekeri gayet iyi. Çok çok iyi düştü. Şimdi çorba içeceksin.
Çorba içeyim biraz.
Şimdi banyomuzu yaptık. Çorbamızı içtik. Yatış. Çok şükür şimdi çorbamızı içeceğiz. Aman içtik vallahi bak unuttum. Deli gibi unuttum yemin ederim. Demin çorbamızı içeceğiz dedim ya. Çok şükür çorbamızı içtik, banyomuzu yaptık. Aynı şeyleri tekrarladım, tekrarladım, durdum. <laughs> Birazdan da yatacak Fethiciğim şuraya. Yatacak şuraya. Uyku saati değil mi Fethi?
Evet, bu saate.
Aynen. Fethim, Fethim, Fethim. Arkadaşlar şimdi şeker 300'lerden aşağı düşüremedik. Biliyorsunuz 522 o civarlardaydı, 400. Doktor yeni bir insüline başladı. Onu da göstereceğim şimdi size. Arkadaşlar bugün kemoterapi için rutin kanımızı verdik. Fethi şimdi tiroid ilacını ayarlıyor. Şekerimiz çok çok düştü. Doktorun verdiği ikinci kür insülini kullanmaya başladığımızda şekerimiz 157-200 bandında seyrediyor. Ayaklarımız gerçekten çok çok indi. Mesela artık çoraplarımızı çok rahat giyebiliyoruz. Önceden şuraları kesiyordum arkadaşlar. Şöyle kesiyordum. Ama şimdi hiç kesmeye gerek kalmadan çoraplarımızı çok rahat giyiyoruz. Fethi merhaba niye demiyorsun?
Merhaba.
Çok meşgul kendileri şu an. Şimdi hafif başı ağrıyordu Fethi'nin. Ağrı kesici aldı. Novalgin alıyor, hafif ağrı kesici. Ve Türk kahvesi ya da normal kahveyle, herhangi bir kahveyle içtiğinde daha tesirli oluyor. Aklınızda olsun ağrı kesicinin. Ve gerçekten birkaç dakika içinde ağrıyı kesecek. Yani bu tecrübelerle sabit. Bunu bir hekimden duymuştuk zaten. Önümüzdeki salada kemomuzu alacağız işte. Videom bitmiyor. He, daha devam ediyor. Ben konuşacağım daha. Kuaför böyle adamın ayağına gelir.
Getirttiririz.
Getirttirdik. Parayı bastık. <laughs> Kuaförü ayağımıza getirttirdik. Ne dedim bir daha de?
Ne kadar çok para bastıysanız kuaförü bile berber olarak getirtirdiniz.
Öyle. Fethi için her şeye değer.
Arkadaşlar siz de para basıp
<laughs> Siz de para basıp Tayfun'u eve kadar getirttirin. <laughs> Arkadaşlar şimdi Fethi yattı. Ona her akşam benim dağlardan topladığımız kazanda, önceki videolarımı izlemişseniz görmüşsünüzdür. Kendi ellerimizle topladığımız kekik çayı yapıyorum. Minik bal katıyorum. Ondan sonra bu hatmi çiçeği, onu da biz toplamıştık. Ondan demliyorum. Çünkü boğaz yanması, yani kemoterapinin etkilerini onu da içiriyorum. Onları içti. Ondan sonra bugün hafif baş ağrısı var. Vallahi şimdi ortalıktaki salgından mı oluyor, hani ödemden mi kaynaklı tam bilmiyorum. Hani ödem geriliyor ama şimdi tabii ki bilemiyoruz onu. Bu önümüzdeki salı son kemoterapisini alacak. Hani şimdilik son. Doktor çünkü 6 kür demişti. İşte daha sonra hoş biz bitmeden önce bir MR çekildik ama bir hafta öyle olsa 15-21 gün olacak. Kemoterapi bitirince Fethi'nin MR okunması. Olmadı birazcık daha bekleriz. Tekrar bir MR daha çekiniriz. Onu okuturuz duruma göre. Öyle dostlar işte bugün Fethi çok yani uykuyla geçirdi. Kan falan verdi. Birazcık vücudu yorgun düştü. Şu anda uyuyor. Tayfun geldi, sakalını falan kesti işte. Ondan sonra saçları zaten kısaydı. Kemodan kaynaklı tamamen miligramımız düşük. Çok da saç maç dökülmüyor ama birazcık daha geç uzuyor bütün hücreleri etkilediği için. Biliyorsunuz kemoterapi hızla bölünen hücreleri etkiliyor. O yüzden zaten saçlar dökülür. Neyse işte böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hani meraklanmayın diye bu videoları paylaşıyorum, atıyorum. Durumumuzdan haberdar ediyorum. Sizlere hoşça kalın.